Devasa online türü her ay oyun değiştirebileceğimiz bir tür değil. Son 10 yıldır özellikle türe meraklı yeni oyuncular tarafından durum böyle olsa da aslında devasa online oynamak elinin altındaki bir oyunda o oyuna ait kitle ile birlikte belki de yıllarca oynamaktır. Buna verebileceğim en iyi örnek tabii ki de World of Warcraft. Final Fantasy ve Guild Wars gibi örnekler de var. Yine de World of Warcraft kitlesi en sadık olanı. Tabii WoW tek başına oyuncuların yeni ya da istikrarlı bir MMO ihtiyacını artık karşılayamıyor. Artık zamanını doldurması, ilgi çekici olmaması ya da yeni oyuncuları yakalayamaması gibi sebepleri var. Hal böyleyken hem türe meraklı yeni oyuncular hem de eskiler gözünü ufuktaki yeni yapımlardan hiç ayırmıyor. Dürüst olmak gerekirse benim gibi halihazırda devasa online oynayanların bile gözü hep ufuktaki yeni yapımlarda. Sebepleri tabii ki var. Her şeyden önce bu heyecan verici. Hangi şirket neye hazırlanıyor? Hangi bilindik yapımın ikinci ya da üçüncü oyunu çıkıyor? Hangi oyun neler vaat ediyor? Bunları takip etmek heyecan verici. Hepsini oynayamasak bile heyecan verici. Oyun medyasını takip etmek bana hep zevkli gelmiştir. Ama devasa online tarafı çok başka bir dünya. Videomuzda 2025'te beklenen ya da resmen çıkacak olan devasa online oyunları isim isim inceleyeceğiz. 2025'ten sonra beklenen oyunlar bu videoda olmayacak. Başka bir videoda geliştirilmekte olan oyunlara göz atarız. Ufuktaki oyunların ilki archeage Chronicles. Archeage Chronicles başlarda archeage 2 olarak duyurulsa da sonradan isim değişikliğine giderek karşımıza archeage Chronicles şeklinde çıktı. archeage 1'in de yapımcısı olan XL Games ikinci oyun için kolları sıvadı. Oyun ilk başta Eylül 2024'te duyuruldu. Belli ki o zamana kadar geliştirme sürecinde olan oyun ete kemiğe büründükten sonra duyurusu yapıldı. Tabii ki fragmanlarla birlikte duyuruldu. Oyuncular arasında archeage 2 zaten beklenen bir isimdi. Resmi duyuruyla birlikte heyecan beni de içine çekti. archeage 1 başarılı bir oyundu. XL Games'in ikinci oyun için çalışması devasa online türü için başka bir umut oldu. İlk duyuruyla birlikte birinci oyunun devamı olacağı ve birinci oyundaki çoğu sistemin daha da geliştirilerek ikinci oyunda da var olacağını öğrendik. Biz hayal kurmaya devam ederken yapımcı firma ikinci fragmanla birlikte ek duyurular da yaptı. archeage Chronicles sadece isminde değil, tarz olarak da köklü değişikliklere gitti. Her ne kadar birinci oyunun devamı olacağını söyleseler de birinci oyunun ruhundan çok uzak olacağını anlamış olduk. Oyun daha çok aksiyon kombata odaklanan ve tek oyunculu deneyimi iyi hissettiren bir oyun olacak. Orijinal ArcheAge'in aksine Chronicles PvE tarafına daha fazla odaklanıyor. archeage denilince akla PvP gelir. Deniz savaşları, bölgelerdeki toplu savaşlar, kervanlar arası savaşlar ArcheAge'i archeage yapan özelliklerdir. İkinci oyunsa daha farklı bir yol izlediğini açıkça belli ediyor. PvP için evet oyunumuzda PvP var şeklinde üstünkörü bir açıklama yapıldı. Büyük ölçekli PvP'lerden uzaklaştıklarını söylediler. Kategori olarak başlarda MMORPG dense de sonradan aksiyon rol yapma oyunu diye sunuldu. Yani Chronicles birinci oyunun ruhunu taşımaktan çok uzak. Her şey iyi güzel. Peki bu oyun tam olarak bize ne vaat ediyor?
İlk oyundaki ticaret, ev yapma, balık tutma, denizcilik gibi sistemlerin çoğunu daha da geliştirerek daha iyi bir deneyim sunmayı hedefliyor. Örneğin ev yapma artık şehir yapmaya kadar uzanabilecek. Öte yandan oyunun dünyası ilkinden çok daha renkli olacak. Bunu fragmanlardan da anlayabiliyoruz. Ayrıca oyundaki hikaye anlatımı da ön plana çıkacak. Hikayeyle ilerleyen büyük ölçekli baskınlar da yeni oyunda önemli yer ediniyor. Her karakterin kendine özgü hikayesinin olacağını ve her zamankinden daha fazla anlatım sunacağını da belirtiyor yapımcı ekip. Böyle bakınca oyun bana direkt Crimson Desert'ı anımsatıyor. Yani onun online halini. Oyun hem PC hem de konsol için çıkış yapacak. Konsol kararı oyunun ruhunun değişmesinde büyük etken. PC için tam bir MMORPG olan archeage, söz konusu konsol olunca ikisine de ayak uydurması için hem etikette değişikliğe gidiyor hem de tarzında. Bir yandan oyun için MMO deniliyor. Diğer yandan çevrim içi aksiyon RPG. Archeage hayranlarının kafası karışmış durumda. Bu normal çünkü net bir açıklama hala yok. Bana kalırsa ilk oyundaki life skill özelliklerini daha kapsamlı bir şekilde sunan, daha büyük ölçekli online bir oyun olacak archeage. 2025 Gamescom'da oyunu göreceğimiz kesinleşti. Ayrıca yakında kapalı beta gerçekleşecek. Çıkış tarihi olarak 2025 verildi. Tabii ertelenme ihtimali her zaman var. Listemizin ikinci sırasında Ashes of Creation Alpha 2 var.
Dynamic load balancers that help, the best case and the worst case, where the best case is you're in a group by yourself and
Devasa online dünyasında Ashes of Creation'a bir kurtarıcı gözüyle bakılıyor. Bunun için haklı sebepler ve heyecanlar var. Kağıt üstünde oyun gerçekten de bir kurtarıcı olmaya çok yakın. Ashes of Creation türün eski oyunlarının izinde giden geleneksel bir sandbox MMORPG. Orta çağ temasını benimsemiş, türün en iyi isimlerinin en iyi yanlarını alıp geliştirerek kendine katmış. Open World PvP, PK sistemi barındıran, seviye atlamanın zor olduğu, grup odaklı oyunun ön planda olduğu bir yapımla karşı karşıyayız. Oyunda büyük ölçekli PvP'ler, büyük kale savaşları, spot savaşları, bölge savaşları da olacak. Oyun ayrıca birçok vaadiyle duyurulduğu günden bu yana dikkat çekiyor. Node sistemi, 500'e 500 savaşlar, dinamik hava koşulları ve bunun gibi aslında hep hayal edilen fakat hiç yapılamayan ya da büyük ölçekli bir şekilde yapılamamış sistemleri tanıtıp oyunlarına ekleyeceklerini söylüyorlar. Bunların bir kısmı erken geliştirme aşamasında, bir kısmı ise halihazırda oyuncular tarafından deneniyor. Evet, Ashes of Creation MMO dünyasını kurtarmayı kendine görev edinmiş. Bunu hem onlar söylüyor hem de oyunu biraz tanıdığımızda böyle bir amacının olduğunu görebiliyoruz. Yapımcı ekip oyunda hiçbir şekilde pay to win olmayacağını garanti ediyor. Aylık 15 dolar ücretini verip oynamak yeterli olacak. Ayrıca oyun herhangi bir dev firmanın desteğini arkasına almadan geliştiriliyor. Böylece baskıdan uzak, yapmak istediğini özgürce yapabilen bir isim oluyor. Tabii bu zaman alıyor. Yapımcı Intrepid Studio kendi YouTube kanallarında oyunun durumundan videolar paylaşıp oyun hakkında konuşuyor ve geri bildirim alıyor. Bu videolar bize görsel şölen sunarken oyunun ne durumda olduğunu ve ileride neyle karşılaşacağımızı da göstermiş oluyor. 2024 son çeyrekte Ashes of Creation Alpha 2 aşamasını resmen başlattı. Alpha 2'ye giren oyuncular oyun hakkında genellikle iyi geri bildirimde bulundular. Binlerce oyuncu oyunu aktif bir şekilde oynadı. Hala oynanıyor ve içerikler oluşturuluyor. Yani genel olarak alfa süreci başarılı geçiyor. Alpha 2 aşaması 3 bölüme ayrıldı. Şu an ikinci bölüm oynanıyor ve 3. bölüm Mayıs ayında açılacak. Oyunun bu videoda olmasının sebebi ise Mayıs ayında açılacak olan bölüm. Alpha 2 oynamak istiyorsanız satın alarak Mayıs ayındaki açılacak bu bölüme katılabilirsiniz. Şu anda da katılım yapmak mümkün fakat bunun için 3. aşamayı beklemek en doğrusu olur. Alfa aşamaları oyunun test edildiği, birçok şeyin düzeltildiği ve birçok içeriğin eksik olduğu aşamalar. Ashes of Creation'da da durum böyle. Oyunda hala çok fazla eksik var. Mayıs'ta açılacak 3. aşamaya girmek sizin aktif bir oyunda erken aşama bir MMORPG deneyimi yaşamanızı sağlayabilir. Listemizde Ashes of Creation'a yer verdik çünkü şu anda girip oynanabilir durumda. 3. aşama için 100 dolarlık paketi satın alarak oyuna giriş yapabiliyorsunuz. Bu oyun hakkında konuşacağımız çok fazla konu var. Bu konuları dönem dönem videolar halinde kanalda işleyeceğim. Fakat biraz da dikkatli olmak istiyorum çünkü Ashes of Creation oyuncuları ikiye bölmüş durumda. Bir taraf oyunun gelmiş geçmiş en büyük fiyasko olacağını düşünürken bir tarafta devasa online dünyasını yükselişe geçirecek oyun gözüyle bakıyor. Bense duruma olabildiğince objektif yaklaşmaya çalışıyorum. İyi bir oyun hepimizin isteği. Hem merakımdan hem de kanalda faydalı olabileceğine inandığım için 3. aşamaya girmeyi düşünüyorum. Bakalım zaman ne gösterir. 3. oyunumuz Chrono Odyssey.
Perhaps just a misfortune and a belief that life will always deliver a fair trial.
Chrono Odyssey adeta Unreal Engine 5'in reklamı gibi. Yıllar önce ilk duyurulduğunda grafikleriyle oyun dünyasını etkilemeyi başardı. Sonrasında oyundan ara ara haberler alsak da henüz ortada tam zamanlı bir oynanış videosu yok. Yine de oyunun çok bekleyeni var. Chrono Odyssey fantastik dünyaya sahip, uzay zaman ilişkisini hem hikayesel olarak hem de oynanış olarak işleyen bir oyun. Yayınlanan fragmanlarda etkileyici ve derin fantastik alanlar gösteriliyor. Henüz dinamik hava koşullarını etkileyici şekilde işleyen devasa online bir oyun görmedik. Fakat bir sürü yeni yapım bunu vaat ediyor. Chrono Odyssey'de dinamik hava koşullarını vaat ediyor. 6 farklı sınıf ve silahlara göre değişen yetenek seti sistemi var. Yani New World, Albion Online, Guild Wars 2 gibi bir sistem bu oyunda da karşımıza çıkıyor. Oyunun yenilikçi bir bakış açısı da var. Henüz görmesek de combat'a bu yedirilmiş. Ayrıca zamanı geri alabilme gibi özellikler de oyunda var. 65 kişilik test grubu oyunu test etti ve geri bildirimde bulundu bile. Oyunun resmi Twitter hesabından teste dair çok net olmayan birkaç görsel paylaşıldı. Maalesef hepsi bu kadar. Başka detay verilmedi. Npixel yayınladığı fragmanlarda devasa online kitlesini heyecanlandırmayı başarsa da ortada henüz bir tane bile oynanış videosu olmaması bana tuhaf geliyor. Açıkçası merak da ediyorum. Umarım yakın zamanda bir şeyler görebiliriz. Chrono Odyssey, Archeage Chronicles'tan sonra listemizde Kakao Games tarafından dağıtımcılığı üstlenen ikinci oyun. Yapımcı firma Npixel oyunu ilk olarak 2020'de duyurdu. Unreal Engine 5 ile geliştirilen oyunun sene sonunda çıkış yapması bekleniyor. Oyun PC ve konsollara buy to play olarak gelecek. Yani bir kere satın alıp oynayacağız. 4 numara Past Fate.
Those bastards must know we are getting ravaged by the dead. They're just camping outside New Harbor, waiting to loot our corpses.
Kickstarter sayesinde duyurulan ve fonlanan devasa online oyunlar şimdiye kadar pek bir başarı yakalayamadı. Önümüzde başka bir Kickstarter oyunu olan Past Fate var. Oyun orta çağ temasını benimsiyor. Şu anda 5 oynanabilir sınıf duyuruldu. İlerleyen günlerde sınıf sayısının artacağı da söylendi. Necromancer, Warrior, Mage, Priest ve Priest duyurulan sınıflar. Past Fate sınıf sistemi konusunda kendine özgü şeyler barındırıyor. Bazı görevleri yaparak gizli sınıfları açabiliyorsunuz. Gizli sınıfı açtığınızda halihazırdaki sınıfınızın oynanışı büyük oranda değişiyor. Oyunda toprak fethetmek, paralı askerler kiralamak, kendi topraklarınızı korumak gibi devasa online ruhuna uygun sistemler de var. Ayrıca kendi geminizi yapabileceğiniz, geliştirebileceğiniz ve denizlerde savaşabileceğiniz bir oyun. Zindanlar, baskınlar, birebir 3'e 3 arenalar oyunda önemli yer ediniyor. Şöyle ki oyunda combat beceriye dayalı. Zaman geçtikçe ustalaşabileceğiniz bir combat tasarlanıyor. Combat daha çok Souls-like tarzını benimsiyor ve kullandığınız silahlara göre dövüş tarzınız farklılık gösteriyor. Past Fate oyunun tamamını combat'ın etrafında tasarlıyor. Yani bu oyunda kullandığınız karakter ve onda ustalaşmak gerçekten önemli olacak. Oyunda PvP açık zindanlarda bulunuyor. Tabii ödüller de buna göre yüksek. Past Fate fikir olarak devasa online olmaya çok uygun. Görüntülerden de bunu hissedebiliyoruz. Bir savaşçının hikayesini işleyeceğimiz bir oyun. Yani siz bir savaşçısınız, kendi hikayenizi işliyorsunuz. İlginç bir deneyim sunabilir. Günümüzde devasa online ruhunu indie geliştiriciler daha iyi yaşatıyor. Past Fate de bunlardan biri olabilir. Başarılı olur ya da olmaz, bunu bilmek zor. Steam'de şu anda istek listesine eklenebilir durumda. Bu yıl erken erişim açılması bekleniyor. Şu anda Unreal Engine 4 motorunu kullanan oyun lansmandan önce Unreal Engine 5'e geçiş yapacak. 5. Fellowship. Devasa online türüne yeni bir bakış açısı getirmeye çalışan Fellowship kendini çoklu çevrim içi zindan macerası olarak etiketliyor. Tank, healer ve DPS'lerden oluşan bir takım kurup zindanlara dalabileceğiniz, bunu yapmak için de saatlerce hazırlanmanız gerekmeyen bir oyun. Fellowship, devasa online oyunlardaki zindan mantığını alıp oyunculara uzunluğunu, zorluğunu ve türünü seçmelerine olanak tanıyan, bitirdikten sonra karakterinizi yeniden ayarlayıp tekrar tekrar ister farklı ister aynı zindana dönebileceğiniz tarzda farklı bir yol izlemiş. Oyun tabii bunu yaparken World of Warcraft'tan esinleniyor. WoW'un zindan modellerini baz alarak o deneyimi yaşatmaya çalışıyor. Aslında fikir ilginç. Sonuçta bu oyunları sırf zindanları için oynayan ciddi sayıda oyuncu var. Fakat sürdürülebilir mi çok emin değilim. Oyuna giriş yap, kendine bir takım bul, zindanları dön, sonra bunu istediğin kadar tekrarla. MOBA oyunları PvP severler için MMO'ların aylar sürebilecek ilerlemesini kısıp PvP'ye daha hızlı ulaşabileceğiniz bir tür oldu. Fellowship de aynı şeyi MMO'ların zindan tarafına odaklanarak yapmaya çalışıyor. En azından ortada bir fikir var. Oyunun demosunu Steam üzerinden indirip oynayabilirsiniz. Herhangi bir ücret vermeden denemek mümkün. Listemizin son oyunu Dune Awakening.
I must not fear.
Fear is the mind killer.
Daha önce Conan Exiles yapan Funcom, Dune evrenini aynı tarzda online bir oyuna çeviriyor. Evet, tıpkı Conan Exiles gibi Dune da bir hayatta kalma oyunu. Tabii bilim kurgu hali diyelim. MMO dünyasında hayatta kalma oyunları bir şekilde yolunu buluyor. Dune'sa bir sonraki olacak gibi duruyor. Dune evreni bir oyun olmaya müsait. Funcom bunu görmüş olmalı ki arkasına aldığı kocaman bir evreni MMO'ya çevirdi. Senenin beklenen oyunları arasında Dune oyunculara çeşitli sınıflar, değişkenlik sunan hikaye, loncalar, kontrol edilebilir alanlar, PvP, PvE, zindan sistemi ve hayatta kalma oyunlarında klasikleşmiş unsurları sunuyor. Çölden bu gezegende kendi evinizi kurabileceğiniz, onu geliştirebileceğiniz ve diğer tehlikelere karşı hayatta kalma mücadelesi vereceğiniz bir maceraya atılıyorsunuz. Tabii hepsi bununla sınırlı değil. Evrene dair bildiğimiz hemen her şey oyunda var. Araçlarla baharat hasat edebiliyorsunuz. Hava ve karada kullanabileceğiniz araçları inşa edebiliyoruz ve PvP alanlarında diğer oyuncularla savaşabiliyoruz. Oyunda dinamik kum fırtınalarıyla alanlar şekil değiştirebiliyor. Yani bir fırtına gelip gittiğinde ardında değişen bir dünya bırakıyor. Bu fikirler oyunun ilginç yanları. İyi kullanılırsa keyifli oynanış elementine dönüşebilir. Funcom Conan Exiles'la kısmen iyi işler başardı. Oyunun kitlesi şimdiden Dune'u beklemeye koyuldu bile. Bu konuda firmanın eli dolu çünkü hem eski oyunlarının kitlesini hem Dune'un hayran kitlesini hem de hayatta kalma türü seven kitleyi yakalayabilirler. PC ve konsollarda çıkış yapacak olması hedef kitlesini daha da genişletiyor. Şu anda Steam'de oyunun karakter yapma modunu indirebiliyorsunuz. Bu sene için çıkış tarihi verildi. Erteleneceğini zannetmiyorum çünkü Dune büyük oranda zaten bitmiş bir oyun. Test aşamalarında combat'ı eleştirilse de Funcom bunu en sona bıraktıklarını söylediler. Ya da sıyrılmak için iyi bir yalandı. Kim bilir? Bekleyip göreceğiz. 2025'e tarihlenen 6 oyun bu şekilde. Bunların arasında Archeage Chronicles ertelenebilir. Kişisel düşüncem Chrono Odyssey'in de bu sene çıkmayacağından yana fakat tarih verilmiş. Sene daha uzun. Oyun hakkında mutlaka yeni şeyler görürüz. Yorumlarda bu oyunlar hakkındaki düşüncelerinizi paylaşın. İçlerinden en çok hangisi sizi heyecanlandırıyor? Hangisini oynayacaksınız belirtmeyi unutmayın. Instagram ve Discord adresini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Our nation is brewing this notion, got barrels here on the sand. Will you help me throw it to my brother on the other land?
Our liquor's getting thicker, my brother's wanting it now. Could you throw it over? I really don't care how.